Wuthering Waves'in son ana hikaye görevinden sonra Sentinel Resonator'lar hakkında önemli bir bilgi edindik. Daha önce bazı oyuncular Sentinel Resonator'ların bağlı oldukları uluslarla kalmak zorunda olduklarını düşünüyordu. Ancak bu görevle birlikte bu varsayımın tamamen yanlış olduğu ortaya çıktı. iki nokta dört hikayesinin ikinci yarısını ve Three Wishes yan görevini tamamladıktan sonra Cartethyia'yı saat üç ile altı arasında Black Shores'ta belirli bir konumda bulabiliyoruz. Bu durum birçok oyuncunun aklında şu soruyu doğurdu. Cartethyia buraya sadece görev için mi geldi? iki nokta dört hikayesinin ikinci bölümünde Cartethyia'nın Black Shores'a zaten geleceğini, Threnodian hakkında bilgi toplayacağını ve hikayenin bu noktadan devam edeceğini zaten biliyorduk. Ancak Cartethyia artık yalnızca görev için hareket eden biri değil. O, özgürce dolaşmak, yeni tatlar denemek isteyen ve önceden deneyimlemediği şeyleri yapmak isteyen biri haline geldi. Black Shores'a sadece kısa süreliğine gelen biri gibi davranmıyor. Kendi ulusundan çiçekler getirip buraya dikmiş ve onların büyümesini sabırsızlıkla bekliyor. Bu durum da bize onun artık burayı yalnızca bir görev noktası olarak değil, yeni evi olarak gördüğünü düşündürüyor. Eğer buraya sadece geçici olarak gelmiş olsaydı bu kadar kalıcı ve duygusal bir bağ kurmazdı. Bu nedenle iki nokta beş veya ileriki yamalarda Cartethyia'yı Black Shores'un aktif bir üyesi olarak görmeyi bekliyorum. Bu karakter gelişimi açısından hem mantıklı hem de duygusal olarak tatmin edici olurdu.